CoaguChek XS ile PT değerlerinizi kolay takip edebilirsiniz. CoaguChek XS ölçüm cihazı, hastanın kendi PT değerini basit ve pratik bir şekilde takip etmesini sağlar. Bu video size cihazı nasıl doğru bir şekilde kullanabileceğinizi gösterecektir. Cihazı kullanmadan önce kullanım kılavuzunu dikkatlice okumanız önem taşımaktadır. Öncelikle teste hazırlık yaparak başlayabiliriz. CoaguChek XS ölçüm cihazını, CoaguChek XS PT test kutusunu, bu test çubuklarına ait kod çipini, CoaguChek Softclix parmak delme aletini, CoaguChek Softclix lansetini hazır bulundurunuz. Şimdi cihazın ön yüzünü inceleyebiliriz. Cihazı açıp kapatmak için açma kapama düğmesini kullanabilirsiniz. Daha önce yapılan ve cihazın hafızasına kaydedilmiş ölçümleri görmek için veya cihaz ayarlarını değiştirmek için M düğmesine basabilirsiniz. Cihazı ayarlamak ve değerleri değiştirmek için Set düğmesine basınız. Cihazın arka yüzünde pil bölmesi kapağı bulunmaktadır. Cihaz 4 adet 1,5 voltluk kalem pille çalışmaktadır. Pilleri yerleştirirken cihazın kapalı olduğundan emin olunuz. Kod çipi yuvası cihazın sağ tarafındadır. Kod çipi buraya yerleştirilmelidir. Lütfen ölçüm çubuğu kutusu üzerindeki kodun çip kodu ile aynı olduğundan emin olunuz. Yeni kod çipini cihazın yan tarafındaki yuvasına iyice oturana kadar itiniz. Şimdi cihazı açma düğmesine basarak kurulum konumuna getirebilirsiniz. Öncelikle tarih formatı seçilmelidir. Cihazın tarih formatı ön ayarlı olarak gün, ay, yıl şeklindedir. Arzu ettiğiniz tarih formatını seçmek için M düğmesine basınız. Seçiminizi kaydetmek için Set düğmesine basınız. Bir sonraki adım yılı ayarlamaktır. Yanıp sönen rakamlarda doğru yıl görülene kadar M düğmesine basınız. Seçiminizi kaydetmek için Set düğmesine basınız. Şimdi ay bölümü yanıp sönmektedir. Doğru ay görülene kadar M tuşuna basınız. Set düğmesine basarak seçiminizi kaydediniz.
Son adımda günü ayarlamaktır. Yanıp sönen rakamlarda doğru gün görülene kadar M düğmesine basınız ve bir kez daha Set düğmesine basarak seçiminizi kaydediniz. Tarih otomatik olarak seçilen formatta görüntülenecektir. Onaylamak için Set düğmesine basınız. Cihaz ekranı zaman ayarına geçecektir. İlk önce M tuşuna basarak saati değiştiriniz ve kaydediniz. Doğru dakikayı ayarlamak için de bir önceki adımı tekrar ediniz. Son olarak yeni zaman ayarını kaydetmek için Set düğmesine basınız. PT test biriminin doğru seçilmesi çok önemlidir. CoaguChek XS ölçüm cihazı size 3 farklı seçenek sunmaktadır. Saniye, yüzde quick değer ve INR değerleridir. Eğer seçeceğiniz birimden emin değilseniz lütfen doktorunuza danışınız. M tuşuna basarak her üç seçeneğin üzerinden tek tek ilerleyebilirsiniz. Seçiminizi kaydetmek için Set düğmesine basınız. Bundan sonra ses sinyalinin açık veya kapalı olmasını seçebilirsiniz. Ses sinyalinin açık konumda olması önerilir. Seçiminizi kaydetmek için Set düğmesine basınız. Ekranda otomatik olarak bir sonraki seçenekler görülecektir. Eğer INR değerini seçtiyseniz, şimdi gösterilmesini istediğiniz ilave fonksiyonları seçebilirsiniz. Bu fonksiyon size çıkan sonucunuzun optimal hedef aralığında olup olmadığını gösterecektir. Öncelikle bildirimin açık veya kapalı olmasını seçmek için M tuşuna basınız. Seçiminizi kaydetmek için Set düğmesine basınız. Eğer bu fonksiyonu seçtiyseniz optimal hedef aralığın alt ve üst sınırlarını girmeniz gerekmektedir. Size uygun aralık değerlerini öğrenmek için doktorunuza başvurunuz. Optimal hedef aralığın alt limitini 1,5 ila 3,5 INR arasında belirlemek için M tuşuna basınız. Onaylamak için Set düğmesine basınız. Tekrar M tuşuna basarak optimal hedef aralığın üst limitini 2,5 ila 4,5 INR arasında belirleyiniz. Onaylamak için Set düğmesine basınız. Ekranda kurulumun tamamlandığını görebilirsiniz. Cihaz otomatik olarak ölçüm moduna geçecektir. Devam etmek istemiyorsanız cihazı kapatabilirsiniz.